Yukarıdan gel abi.
Sabah erken. Ama 15 yaşında vermişler.
Sayın İlhan Köroğlu ile birlikteyiz. Muhtarım, DerecikSpor ilk yarıda nasıl buldunuz?
Takımımız ilk yarı genel olarak hücumda fazla etkili olamasa da kontrataktan bulduğu bir golle yine de 1-0 önde başladı. Uzun süredir takım üzerinde bir kazanamama baskısı da vardı. İnşallah bu maçta bunu da kıracaklarına inanıyorum. Daha çok önümüzde maçlar var. Takımın iyi olacağını düşünüyorum ama biraz takımda gol sorunu var diye düşünüyoruz. Forvet'i topla buluşturamıyor kanatlarımız. Yani takımı biraz daha ileriye taşıyabilsek daha baskılı bir DerecikSpor izleyeceğimizi düşünüyorum.
Teşekkür ediyorum.
Rica ederim.
Başka bir renk açılsın, onlar da renk
Bölüşeceğiz. Yok, onların elinde renk yok. Karışık.
Var ama 4 tane kupa var.
İki kupa elimde var, üç iki kupa yere atacağım.
İçeri ceza sahası içerisine bir orta. Kaleci Melikan'dan dokunuş. Ve gol. Yusuf Usta golü atıyor. ÇayeliSpor 1, DerecikSpor 1, dakika 61. Emre'nin şutu tekrar Cemal'e geldi top. Cemal solda. Cemal ceza sahası içerisine girdi. Cemal'den güzel şıklar ve gol. Bakıyorum Mehmet Aksel Karadağ. Dakika 67. Sağdan yükleniyor, soldan yükleniyor DerecikSpor. 7 numara. Orada Yunus müdahale etti. Ve gol. DerecikSpor dakika 73'te.
Alınca tekrar kaldı. Az acele etme, bayrak senin elinde. Niye? Bekle de bir 2 saniye, 3 saniye bekle. Tabii.
Kim ya?